Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayın lütfen. Eğer seçtiğiniz objenin destesiyle uyumlanamazsınız, açılımıyla uyumlanamazsanız lütfen diğerlerini de dinleyin arkadaşlar. Evet, şimdi konumuza hemen gelelim. Benden ayrıldığı için pişman mı, geri dönecek mi, kendine ait bir takım sırları var mı, bana söylemediği, aktarmadığı sırları var mı şeklinde bir açılım yapacağız arkadaşlar. Özel istektir, özellikle de <laughs> söylemek istedim. Evet, üç farklı objemiz var. Şöyle bir tavşanımız var. Şöyle bir kedimiz var arkadaşlar. <laughs> Şöyle bir de hipopotam arkadaşlar. Evet. Bu üç objeden bir tanesini seçin. Tavşan, kedi, hipopotam. Bir tanesini seçin. Açılımı hemen başlayalım diyorum. Evet, seçtiniz mi acaba? Seçtiniz zannımca. Evet, şu hipopotamdan başlayalım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Çok sevimli bir şey. <laughs> Hadi bakalım açılımda sevimli olsun. Evet, şurada bir tane daha kalmış. Şimdi arkadaşlar, bir kere öncelikle bir pişmanlığına bakalım. Aklımdaki kişi pişman mı? Yani ayrıldığı için pişman mı? Bir pişmanlığı var mı? Evet, başlıyoruz bakalım. Şimdi değnek dokuzlu gelmiş. İmparatoriçe, değnek kralı, dünya, yıldızlar, değnek üçlüsü. <laughs>